Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okulda öğrenci bilgi girişi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. E-okul Veli Bilgilendirme Sistemi'ne e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresinden e, giriş yapıyorsunuz. İlköğretim öğrenci işlemlerini tıklıyorsunuz. Karşınıza çıkan ekranda öğrenci dosya bilgilerine tıklayın. Yeni açılan sayfada öğrenci bilgileri, özel bilgileri, genel bilgileri, nüfus bilgileri, veli bilgileri, baba anne bilgileri, ayrılma işlemleri, devamlı izlenmesi, özürlü devamsızlık, özürsüz devamsızlık, öğrenci devamsızlık listesi gibi bölümler olacaktır. İstediğiniz bilginin girişi için e, bu adımları, yani bu e, bilgilerden hangisini değiştirmek istiyorsanız, hangisini yeni eklemek istiyorsanız ya da mevcutu güncellemek istiyorsanız yanındaki güncelleme butonuna basarak güncelleme işlemini gerçekleştirebilir. Herhangi bir sorunda Milli Eğitim Bakanlığı'yla iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.